Anebin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol go hesap kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlıyoruz. Trendyol Go üyelik bölümüne tıklamanız gerekiyor. Hesap kapatma detaylarını görüp üzerine tıklayacaksınız. Tabi burada eğer trendyol Go hesabınızın komple silinmesini istiyorsanız kendiniz mesela ofislerle iletişime geçerek hesabınızın tamamıyla kapatılmasını isteyebilirsiniz. Eğer kuryelik yapıyorsanız bu oldukça basit bir işlemdir. Önemlilikle şunu söyleyeyim sizlere, hesabınızı kapatırsanız bir daha açılmamak üzere bu işlemin yapılmış olduğundan emin olmanız gerekiyor. Bu bilgilendirmeyi sağlayalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.